Evet, merhabalar. 15.000 TL'den başlayarak 100 günde portföy büyüklüğünü 1 milyon TL üzerine çıkarmak serisinde 100 gün geçti, hedeflere ulaşamadık. Analizlerimize gün bazlı devam ediyoruz. Şöyle bir haberlerden başlayalım. ABD Temsilciler Meclisi'nden TikTok kararı. Ne demiş Temsilciler Meclisi? Ulusal güvenlikle ilgili sorun oluşturuyormuş TikTok. Dolayısıyla ülkede TikTok'un yasaklanmasının önünü açan yasa tasarısını kabul ederek Senato'ya göndermiş. Burada tabii ki teknoloji alanında web siteleri olsun, sosyal medya platformları olsun Amerika'nın hükmü geçiyor. YouTube diyelim, Twitter diyelim, Facebook diyelim, Google diyelim, hatta ve hatta Instagram diyelim, oldukça fazla uygulama var. Herkesin kullanmış olduğu burada TikTok diğerlerine nazaran daha geç bir şekilde piyasaya girdi fakat hızlıca yükseldi. Bundan belli ki rahatsız olmuşlar. Burada TikTok'un Çinli ortağı ByteDance şirketi tasarı denemiş ki şirketin firmayı satması, aksi takdirde TikTok'un ilgili uygulama marketlerinden 5 ay süreyle veya tamamen yasaklanmasını öngörüyor. Burada Amerikan bir şirketi burada ByteDance'ı veya TikTok alırsa herhangi bir problem olmaz. Hatta ve hatta ByteDance Amerikan borsalarında işleme başlarsa da herhangi bir problem olmaz. En fazla vergi cezası, çeşitli cezalar kesilebilir, sonra yoluna devam eder. Burada tabii ki ABD devletinin stratejik hamlesini görüyoruz. Bitcoin 73.000 dolar aştı. 73.664 dolara yükselerek rekor tazeledi. Burada esasen Bitcoin ve coinlerin palavra bir piyasa olduğunu daha evvel ifade etmiştim. Kim ki Bitcoinler ve coinlerle ilgili analizler yapıyorsa, yorumlar yapıyorsa belli ki bu finansal sistemi hiçbir şekilde anlayamamıştır. Burada Bitcoin olsun, coinler olsun, borsaların taklidi, borsaların kopyası olarak değerlendirilebilir. Tabii ki sürdürülebilir olması için reklam yüzü olan Bitcoin'in daima yukarıya doğru hareket etmesi lazım. Sosyal medyada bunun ön plana çıkması gerekiyor. Şu an 73.000 dolar, belki önümüzdeki aylarda 730.000 dolar dahi olabilir. Burada Bitcoin yukarıya doğru hareket edecek ki vatandaş bu piyasaya ilgi göstersin. Bu piyasanın sürdürülebilir olması için iki tane önemli unsur var ve ikisi de zaman zaman gerçekleşiyor, gerçekleşmeye devam ediyor. Birincisi Bitcoin ile beraber tabii ki oldukça fazla farklı sayıda coin var. Bu coinlerin bazıları sert bir şekilde zaman zaman düşmesi lazım. Hatta ve hatta sıfırlanması lazım. Sistemin sürdürülebilir olması için, sistemi kuranların para kazanabilmesi için. İkinci olarak da nasıl ki hisse senetleri piyasada taklit ediliyor bu sistemde, benzer şekilde hisse senetlerini almış olduğumuz aracı kurumlar var. Bazı aracı kurumların da zaman zaman sıfırlanması lazım. Burada aracı kurumlar da zaman zaman sıfırlandığında Bitcoin coin sistemini kuranların para kazanması lazım.
Dolayısıyla burada iki tane alternatif yol var. Birincisi coinlerin zaman zaman sıfırlanması, ikincisi aracı kurumların zaman zaman sıfırlanması. Fakat bir gerçek var ki reklam yüzü olan Bitcoin daima yukarıya doğru hareket etmek zorunda. Evet, tabii ki birinci ve ikinci maddelerden para kazanılmadığı durumlarda da artık Bitcoin'in ciddi manada düşmesi gerekiyor. Burada sistemin sonuna yaklaşıldığı anlamı ifade edebilir. Fitch seçim sonrasında sıkılaşmanın sürmesini bekliyoruz açıklaması yapmış. Zaten sıkılaşma yavaş yavaş geliyor. Piyasalarda faiz artışından evvel sıkılaşmanın sürmesi gerekiyor. Burada Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası da likidite sıkılaştırma adımları çerçevesinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası dedi ki 15 Mart tarihinden 5 Ocak 2025 tarihine kadar aktif büyüklüğü 500 milyar TL üzerinde olan bankalar TL yükümlülükleri için tesis edilmesi gereken zorunlu karşılıklarını %25 oranında Merkez Bankası kasalarına koyacak. 100 milyar üzerinde olan bankalarda 100 milyar ile 500 milyar arasında aktif büyüklüğüne sahip olan bankalarda burada %15'ini merkez bankalarına zorunlu karşılıklarını koymak zorundalar. Bu tabii ki ne yapacak? Önümüzdeki süreçte bankacılık hisse senetleri üzerinde negatif etki yaratacak. Bu çerçevede bugün bankacılık hisse senetlerinin sert bir şekilde aşağılara doğru hareket ettiğini gözlemledik. Borsa İstanbul 500 endeksi %1.44 aşağılara doğru hareket etti. BIST 100 endeksi %1.75 aşağılara doğru hareket ettiğini görüyoruz. Zaten 9400 seviyelerine geçememişti. 8600, 8700 ile 9300, 9400 arasında hareket ediyor idi. Bugün de 8900'e kadar düştü. Artık dip noktası diyebileceğimiz kısa vadeli 8700 seviyelerine yaklaşılmış durumda. Artık yavaş yavaş buralardan tepkiler geliyor. Borsa İstanbul 100 endeksine bakacağız. Belki birkaç gün daha bugün gözlemiş olduğumuz gibi düşüş önümüzdeki süreçte gelebilir. Fakat bu noktalarda genel çerçevede tepkinin geldiğini yatırımcılardan görüyorduk. Evet, halka arz hisse senetleri nispeten yumuşak bir düşüş gösterdi. %0.25 aşağılara doğru hareket etti. SPK bültenlerine baktığımız vakit Odine Solution'ın halka arzı söz konusuydu. 2023 yılında halka arz hisse senetleri ortalama %200, %300 prim yaptı düşünecek olursa halka arz hisse senetleri önemli. Mogan Enerji bugün tavan açamasa da gün başında sert bir şekilde aşağılara doğru hareket etse de gün sonunda taban kapattı ki bugün 2,5-3 TL'lik bir marj aralığı söz konusuydu. Mogan Enerji hisse senedinde. Artemis Halı hisse senedi 120 milyona yaklaşan hacimde rahat bir şekilde günü tavanla kapattı. Tabii ki dün kredili işlem yasağı gelmişti. Hisse senedinde olumsuz bir etkisi olmadı. Alves Kablo hisse senedi tavanlarına devam ediyor. Bugün de hacim yüksek olsa da rahat bir tavan yaptı. Evet, Oba Makarnacılık hisse senedine baktığımız vakit günü 49 TL'den kapattı. Bir sene nazaran pozitif olan hisse senetlerinden %3.16'lık artış hisse senedinde meydana geldi. Tabii ki hisse senedinin Ard arda tavanlardan sonra hacimlerine baktığımız vakit, el değiştirmelerine baktığımız vakit esasen kısa vadeli olsa 50 TL'lerin aşağılarına inmemesi gerekiyordu. Bugün de beklemiş olduğumuz tepkiyi verdi. 49 TL hareket etti. Tabii ki Limak Çimento hisse senedi de geçmiş verilere baktığımız vakit ard arda tavan yapan hisse senetlerinden de 30 TL'lerden sonra hisse senedinde el değişimlerinin arttığını görüyorduk. Dolayısıyla 30 TL'lerin aşağılarına inmemesi gerekiyordu. Bu çerçeve zaten sert bir şekilde bugün tepkisini verdi. Borsa İstanbul negatif olmasına rağmen günü tavandan kapattı. Erken saatte hisse senedi tavan yaptığını gözlemledik. Benzer şekilde 55 TL'ye kadar çıkan Borşeker hisse senedi bugün itibariyle 43 TL'den, yani tavan fiyattan kapattı. Burada Borşeker hisse senedinde esasen 38-40 TL'lerin aşağılarına inmemesi gerekiyordu. Burada tepki vereceğini bekliyorduk. Nitekim bugün de beklemiş olduğumuz tepkiyi verdi. Pasifik Teknoloji hisse senedi diğer hisselerden farklı olarak yukarıya doğru hareket etmeye devam ediyor. Tabii ki şurada hisse senedi iki sefer bu seviyeleri geçmeye çalışmıştı. Başarılı olamamıştı. Bugün itibariyle 3. sefer hisse senedi bu seviyeleri geçti. 150-160 TL hisse senedinin takılmış olduğu yukarı doğru hareket etmekte zorlandığı seviyelerde. Dolayısıyla bundan sonra hisse senedinin önünün nispeten daha açık olduğunu ifade edebiliriz. Ciddi satıcı gelmezse hisse senedi yukarı doğru hareket etme ihtimaline sahip. Eş zamanlı olarak kamu aydınlatma platformu haberi de söz konusuydu. Bugün seans bittikten, gün kapandıktan sonra 2.5 milyon Amerikan dolarlık malzeme satışı sözleşmesi 2024 yılı içerisinde bu tamamlanacakmış. Gelen haber pozitif bir haber. Yarın da dolayısıyla kısa vadeli olarak hisse senedinin yukarıya doğru hareket etmesini bekliyoruz. Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hisse senedi halka arz fiyatına gelememiş hisse senetlerinden halka arz sonrasında 55 TL'den halka arz eden hisse senedi 40 TL'den aşağılarına sarkmıştı. Tepkisini vermişti. Tekrardan 54-55 TL'lere gelmişti. Fakat burada tekrardan irtifa kaybettikten sonra şu an itibariyle en düşük seviye 42.46 TL'lerden daha evvel tepki vermiş olduğu seviyelerin çok az üstünde, şu an itibariyle yaklaşık 3 TL 4 TL üzerinde işlem görüyor. Bundan sonraki süreçte Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hisse senedi eğer Borsa İstanbul pozitif olursa yukarılara doğru hareket etmek zorunda olan hisse senetlerinden Sönmez Pamuk hisse senedi günü %3.29 düşüşle kapattı. Şu hisse senedinin Şubat ve Mart aylarındaki hareketine baktığımız vakit neredeyse hisse senedinin 7 kere 8 kere 95 TL üzerinde satış fırsatı verdiğini görüyoruz. Burada tam bir trade manasında değerlendirilebilir hisse senetlerinden olmuş. Şurada yuvarlakları çizdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 farklı günde hisse senedi minimum 96-97 TL seviyelerini görmüş. Buradan da görebileceğiniz üzere 90 TL'lere kadar da geri çekilmiş. Yani 90'a al, 98'e sat hisse senedi olmuş. Burada bunu 7 kere imkan sağlamış, ciddi bir rakam trade yapanlar için. Oldukça güzel fırsatlar sunmuş SNPAM hisse senedi geçtiğimiz 1,5 ay boyunca. 165. gün portföy özetine baktığımız vakit portföyün büyüklüğü 466.455 TL. Tek seferde yüklü hisse senedi alış yapmak yerine gün bazlı hisse senedi alış yapmak yatırımcıları risklerden koruyan unsurlardan tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi fikrine, kendi plana göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.